Asım parmağım sıkıştı.
Merak etme, bana yarmacı Asım derler. Kestim hani. Bakın parmaklarım yerinde. 1, 2, 3, 4, 5. Herhalde yerinde. Oo, bu uzay boşluğu uzay boşluğuna mı gidiyor yoksa? Huz zifiri karanlık. Asım altına işiyorsun la. Aa, karanlıktan korktum herhalde. Ha ha ya, kutudan sızıyor. Şöyle bir vuralım, bu ne ya? La bana ne vuruyorsun ola? Lan dizim vardı. Lan başım belası ya. Oğlum ben sana vurmadım ki, alta vurdum. Çekiç bile bunun kafasından daha kuvvetli. Neyse tırpan ne var? Bel fıtığım azdı. Aha bu neymiş ya, bu ne? Dur dur, ben de yapacağım, dur dur. Oo, bu neymiş ya? Lan lan. Oo, bu neymiş? Dur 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 dur. Oo, bundan levrek suyu gelmez mi ya? O Fanta. Fanta gelmez mi? Yok ya, gelmiyor. Yok ya, bunun suyu yokmuş. Hadi suyunu. Ha, biraz daha dolduralım Asımcım. Yok, papayla olmaz. Papayla olmaz. Milletin aklı düz çalışırken bizim Asım'ın neden aklı çok kötü çalışıyor ya? Asım tutula bunu. Tuttum onu. Bana tutmacı Asım derler. O şunu şöyle bağlayalım, suyu çıkartacağız bundan. Hani bantlayalım hatta. Bantla bantla bantla. Hadi bay bay.